Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin merak ettiği, yarının bildiği, yarının bilmediği, kiminin de ama bildiğini sandığı oyun Among Us'u nasıl oynanır, nasıl odalara girilir, odalar nasıl kurulur, bunların hepsini detaylı bir şekilde size anlatacağım. Arkadaşlar girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada online'a tıkladığınız zaman şimdi öncelikle nasıl oynandığını anlatmadan oda nasıl kurulur, odalara nasıl girilir? Atıyorum bir yayıncı oda kurduğu zaman size kod veriyor, ona nasıl girersiniz? Mesela dün yayında ben kod verdim. Yarınız kimse bilmiyordu girmeyi, odaya nasıl girilir, kod nereye yazılır. Öncelikle arkadaşlarınızla oynayacağınız zaman özel bir ekibiniz var, arkadaşlarınız var, kalabalıksınız. Aynı yerde oynamak istiyorsunuz, onu anlatacağım. Şu en üstte host'un altında create game var. Ona tıkladığınız zaman burada kaç tane katil olsun diyor. Yani şu imposter yazısı kaç tane imposter katil olsun diyor. 1, 2, 3 buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şurada chat diyor, dilleri yazıyor. Bu her zaman other olsun. Mobile zaten Türkçe versiyon gelecek. Az kaldı. Bilgisayarda olması lazımdı. Aşağıda da kaç kişisiniz? Mesela arkadaşında 4 kişisin, 4 kişi. 5 ise 5. İşte 7, 8, 9, 10 kişi ise burada confirm'e tıklayıp odanı kurdun. Şimdi abi odama nasıl gelecekler diyorsunuz. Şurada kod yazıyor. F, Y, B, R, X, Q yazan senin oda kodun. Arkadaşına bu kodu verdiğin an ya da bir yayıncı sana bu kodu verdiği an bu odaya girebilirsin. Şimdi bu kodu nasıl girersin? Nereden bu odaya girersin onu anlatacağım. Şurada en aşağıda private kısmında enter kod var. Enter koda tıkladığın zaman oradaki kodu buraya yazdığın an otomatikman arkadaşının kurduğu odaya, yayıncının kurduğu odaya girebiliyorsunuz. Veya siz bir oda kurdunuz, arkadaşlarınız bu odaya buradan girebiliyor. Ama yayıncının odaya kurduğu zaman, mesela ben kurduğum zaman çok hızlı olmanız lazım ki girebilirsiniz. 10 kişi olduğu zaman girmiyor ve error veriyor. Oda dolu diyor yani. Şimdi normal oyuna nasıl girersiniz ona gelelim. Odayı falan anlattım. İşte public yazan yerden find game var. Ona tıkladığınız zaman burada karşınıza odalar geliyor. Burada imposter, mesela hangi odaya girmek istiyorsunuz? 2 tane imposterlı oda mı? 3 tane imposterlı oda mı? 1 tane imposterlı oda mı? Veya veya onun gibi. Şimdi ben bir tane gireceğim ve şurada herhangi bir oda var. Şuna tıkladım. Oda dolu dedi. Hemen başka odaya giriyorum. Şuna tıklıyorum. Bunu Türk biri koymuş. Oda ismi Nebula. Şimdi kafamdakini soruyordunuz. Hemen başlamadan onu anlatayım. İşte customize kısmına gelince buraya tıklıyorsunuz. Hatta böyle kafandakileri değiştirebiliyorsun. Şuradan renklerini değiştirebiliyorsun. Mesela kahverengi oluyorum falan filan. Oradan onları halledebiliyorsunuz. Şimdi burada imposter mısınız değil misiniz? Oyun başı onu söylüyor. Ben şu an imposter değilim. Imposter olsaydım farklı bir şekilde söylüyordu ve şurada sağ altta USE'nin yanında bıçak işareti çıkıyor imposter olduğunuzda. Imposter demek de katil demek, unutmayın. Şimdi hızlı anlatıyorum, videoda uzun sürmesin. Görevleri nasıl yapıyorsunuz onu anlatacağım. Sağ üstte ayarların altında harita var. Tıkla abi haritaya. Ama şu bizi öldürmesin. Bak şimdi şurada bir ünlem var. Bak biz kahverengiyiz en altta, gördünüz mü?
Hemen oradan geliyorum. Elektrikal kısmında ünlem var. Buraya geldim. Bak burada görev var diyor. USE'ye tıklıyorsun. Bak şurada kırmızıyla belirtmiş zaten. Bunu böyle yukarı kaldırıyorsun mesela. Hemen sol üstte belli oluyor. Sol üstteki çubuğu doldurduğun an imposter'ı bulamazsanız bile oyun bitiyor. Masumlar kazanıyor. Ama imposter'ı bulursanız zaten direkt oyun bitiyor. Böyle böyle görevleri yapıyorsunuz. Burada başka anlatmak istediğim bir şey size yok. Bu. Sadece yerleri iyi ezberleyin. Görevleri iyi yapın. Mesela bak burada da bir görev var. Buraya geliyorum. Mesela bunları işte görmüşsünüzdür illa sosyal medyalarda. Bunları birleştiriyorsunuz. Bak sol üstte hemen bu yaptığım an sol üstte olacak. Bak şu kesinlikle imposter, bak uzaktan beni kesiyor, gördün mü? Görev yapıyormuş gibi görünüyor. Yani şüphelendiğiniz an ondan uzaklaşın o yerden. Bak Leon girip çıkıyor. Bu da imposter olabilir. Yani herkesten şüphelenebilirsiniz. Mesela imposter oyundan çıktı, kazandık. Şimdi ben size geçen oynadığım oyunu, yani oynamıştım size anlatmak için. Bir el oyun oynadım. Imposter olarak oynadım. Onu şimdi size göstereceğim. O videoyu siz izlerken beni dinleyebilirsiniz. Videoyu başlattım. Bakın şimdi. Burada ben imposter'ım. Burada bilerek kimseyi hemen öldürmüyorum. Çünkü yan yana biriyseniz yan yana öldürdüğünüz an diğerini hemen öldüremiyorsunuz. Hemen öldüremeyince ne oluyor? Size bir 20 saniye olması lazım, süre veriyor. Hemen öldüremeyince adam hemen o cesete basıyor ve sizi söylüyor. Bu öldürdü diyor ve herkes size oy veriyor ve sizi oyundan atıyor. O yüzden herkesi tekken öldüreceksiniz. Bak ben yine hata yaptım. Bu siyahlı beni gördü. Şimdi yandık. Bak hemen bildirdi cesedi görüp. Hemen diyecek ki beni söyleyecek. Ben de hemen bak hemen hazırlıyorum burada. Ufak çat pat İngilizceniz olsa yeter. O diyecek ki beni söyleyecek yaptım diye. Ben burada diyorum ki no bura kafeterya, hemen hazırladım. Bak şimdi. Siyahlı görmüştü bizi. Bak it was dark blue diyor. Yani beni söylüyor. Benden bahsediyor. Ben de hemen yazdım ki no bura kafeterya. Sizi biri görse, gerçekten görse bile siz onu yanıltabilirsiniz. Diğer insanlar önemli olan. Topluluk önemli olan. Şimdi ben topluluğu, ben direkt Black'e dedim. Black dedim öldürdü ama o bildirdi gibisinden. Ben direkt suçu Black'e attım. Bak zaten herkes oyunu verdi. Bakalım kime vermiş. Herkes oyunu Black'e verdi. Ben dedim ki ben kafeteryadaydım. Black yaptı. Black bana bilerek suç atıyor. Herkes Black'e verdi oyu. Oyundan Black'i saf dışı bıraktık burada. Yani komplo teorimiz tuttu. Şimdi hemen ben fazla dikkat çekmek istemiyorum. Çünkü az önce benden şüphelendiler. Ben de hayır ben değilim Black dedim. Siyah renk dedim. O yüzden şüphelenmelerini istemiyorum şu an. Benden ufak da olsa kıllanmışlardır. Şimdi böyle hemen kimse yokken çıkın, tek yakalığınızı öldürün de nereye uçtu bu? MS fazla olabiliyor. Beni görmedi Allah'tan. Ben şimdi böyle buralardan bilerek takılıyorum. Kimseyi öldürmüyorum. <coughs> Açıkçası avınızı iyi belirleyip tekken öldürmeniz lazım. Akıllılık bu. Ve her zaman birine suç atın.
Böyle sessiz kalmayın. Birinize suç atın. Şuradaydım, buradaydım. Hani olmadığınız yerde bile oradaydım deyin. Mesela bak ben bunu öldürdüm. Hemen şuradan vent'e gireceğim. Şu girdiğiniz yerin adı vent. Vent'e gireceğim. Başka yerden çıkacağım ve şimdi bak az önce buradan oraya gidecek. Onu görecek. Ben orada yakında bir yerde olsaydım direkt benden şüpheleneceklerdi. Bak bastı, gördü. Ben orada uzaktaydım. Benimle alakası yok. Ben öldürmedim mesela onu. Yani böyle stratejik oyunlar, hamleler yapmanız lazım. Mesela şimdi ne diyecek acaba? Kim kimi suçlayacak merak ediyorum. Biri beni suçlarsa problem var demektir. Ben burada yellow diyorum direkt. Ben yellow dedim, bak o da demiş ki blue demiş, mavi demiş. Ben salladım kafamdan blue deyip blue'ya oy vereceğim şimdi. Son ben kaldım zaten. Herkes de blue mavi demiş. Herkes de maviye verdi. Benimle alakası yok. Neden? Cesetin yanında yakınında mavi vardı çünkü. Ben hemen oradan uzaklaştım. Kimse ben şüphe çekmedim. Ve mavi de şu an oyundan gitti. Şöyle düşünün. Eğer akıllı olursanız birini öldürdüğünüz zaman otomatikman oylamada da birine suç attığınız zaman iki kişi gidecek. Yani bir öldürdüğünüzde iki tane adam eksilteceksiniz. Ve oyunu kazanmaya daha yakın olacaksınız. Ama kesinlikle dikkat çekmeyin. Görev yapıyormuş gibi dolaşın. Saçma yerlerde durun. Adamlar yanınızdan geçerken öldürmeyin ki güvenini kazanın. Sonra zaten yavaş yavaş oyun kendiliğinden win'i getirecek. Victory'yi getir. Mesela bak ben burada kameraya bakabilirsin. Şunu göstereyim önce. Bak şurada bir kameraya bakabiliyorsun. Kim nereden geçiyor, ne yapıyor, ne ediyor görebiliyorsun. Mesela ben bunu öldürmedim. Çünkü bak şuradan biri geliyor. Şimdi birazdan geri döneceğim. Çünkü o yeşilli de gidecek. Onu öldürseydim orada ben direkt belli olurdum. Yeşilli gelir artık yani foyamız ortaya çıkardı. Bu derdi ki katil imposter. Şimdi bak bu hala burada. Hop bunu öldürdüm. Ben buradan uzuyorum abi. Aa, bu geldi. Umarım görmez. Umarım görmez, oraya girmez. Bak yine hata yaptık şu an. Gelmemesi lazımdı. Geri gidiyor. Hayır hayır, gitme gitme gitme. Umarım görmemiştir. Son anda bastı adam butona. Butona da neden bastı bilmiyorum ama o umarım görmedi onu. Ben direkt butona basana sallıyorum abi. White diyorum. White yes diyorum. Yani white evet. Bu imposter abi. Yeşilli görmüş galiba. Beni söylüyor. Blue mavi diyor. Beni söylüyor. Ben White'a salladım abi. Bakalım kim kime verecek. Yeşilli hala diyor ki blue diyor ama kimse onu şey yapmaz çünkü White'e verecekler bence. Ki tamam eşit. Şu an kimse kimseye vermedi. Şu an odadan da kimse atılmayacak. Böyle durumlarda eşit oluyor arkadaşlar ama o yeşilli dışında kimse bana oy vermedi. Bu çok iyi bir şey. Kimse benden şüphelenmiyor. Ben şimdi o yeşilliği anında öldürmem lazım ki bana bir daha info vermesin. Ve hemen böyle uzaklaşıyorum yine. Böyle saçma saçma dolaşmanız lazım. Ben burada görev yapıyormuş gibi görünüyorum arkadaşlar. Böyle görev yapıyormuş gibi görünün cidden. Görev yapıyormuş gibi göründüğünüz zaman kimse sizden şüphelenmiyor. Şimdi bak bu kahverengili geldi. Ben çıkıyorum buradan bir şey yapmıyormuşum gibi. Bakıyorum biri geliyor mu? Baktım biri gelmiyor, hemen oraya giriyorum. Çünkü orada vent var. Ben mesela hemen hop bunu öldürdüm, hop vent'e giriyorum. Burada vent'e girip çıkıyorum abi, uzaklaşıyorum. Gördün mü? Mesela bu adam da buradan uzaklaşınca birazdan çıkacağım.
Onu görenler ise benden şüphelenmeyecek. Niye? Ben tam ters tarafa gidiyorum çünkü. Orayla alakam yakından uzaktan yok. Eğer gerçek arkadaşlarınla oynadığın zaman adam nerede ölmüş? Elektrik dairesinde, elektrik yerinde ölmüş mesela. Ama ben doğma yerindeydim, farklı yerdeydim diyebilirsiniz. Kafeteryadaydım, zarttaydım, zurttaydım. Bak ben hala buralarda duruyorum. Onu gören olursa ki eğer bildirirse ben kafeteryadaydım kardeşim diyeceğim. Şimdi şöyle bir şey bak, şu yeşilliden ben çok sevdim. Şunu öldüreceğim abi. Hop, zaten oyun bitti. Arkadaşlar aslında bu oyunun tek amacı stratejik hamleler, fikirlerin, planların içindeki psikopatlık aslında. Ve bu oyun sadece akıl işi. Arkadaşlar şimdi oyunun temel kuralını ben size anlatayım. Yani kendi gözlemlediğim kadarıyla plan ve stratejimi anlatacağım size. Şimdi 10 kişilik bir oyunda katil, imposter siz olduğunuz zaman gidip hemen anında kimse öldürmeyin. 3-4 kişi gözünüze kestirin yan yana takılan ve onlarla denk geldiğiniz zaman onları kesinlikle öldürmeyin. O 3-4 kişi sizle kesinlikle güvensin. Sonracığıma o 3-4 kişinin dışında diğer adamları tek tek olduğunuz yerde öldürün. Öldürdüğünüz an millet sizi görse bile, bir kişi sizi görse bile o 3-4 kişi size oy vermeyecek. Çünkü neden biliyorsunuz mu? Bu adam imposter olsa beni öldürür ki diyecek. Beni öldürmedi diyecek. Ve otomatikman farklı kişileri düşünecek. O yüzden ilk zamanlarda kimseyi öldürmeyin, yan yana gelin vurmayın, görev yapıyormuş gibi yapın. Masum olunca da, masum olduğunuz zaman arkadaşlar biraz risk alın. Risk almazsanız olmaz. Birincisi kameraya sürekli bakın. Kameradan ayrılmayın. Arkadaşlarınız görev yapsın. Ben öyle yapıyorum. Kameradan ayrılmıyorum. O sıra biri gelirse zaten direkt şüpheleniyorum. Şüphelendiğiniz kişiyi de abi direkt basın. Zaten kendini belli ediyor. Uzaktan sizi kesiyor. Yanınıza gelirken zaten sizi kovalıyor ediyor. Direkt siz butona basın abi. Yetişirseniz butona. Butona basın. O değilse bile siz o deyin abi. Şüphelendiyseniz ama cidden. O deyin, herkes ona oyunu versin, oyunu oyundan atsınlar. Diğer adama yönelirsin sen. Aa, o imposter o değilmiş dersin. Onu oyundan atarlar. Imposter olmasa bile atsınlar abi. Ben şahsen öyle yapıyorum. Birinden şüphelendiğim an hemen direkt bütün suçu ona atıyorum. Herkesi kandırıp onu oyundan attırıyorum. Impostersa zaten kazandın oyunu. Ama eğer imposter değilse oyundan atıldı. Okey, ama atılmasaydı imposter o diye aklında kalacaktı sürekli. O atılınca ne oldu? Sen direkt başka kişiye yönelmeye başlayacaksın. Imposter kim diye aramaya başlayacaksın. Öyle öyle sonuca ulaşacaksın. Umarım faydalı olmuştur bu video arkadaşlar. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Arkadaşlar bundan sonra Among Us videolarında ben de varım. Çok güzel planlı projeli videolar gelecek. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların devamı için izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about.